Yok, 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 yo İstanbul, İstanbul. abi, mülayim Allah. Herkes aya. Elleri görelim. Çekip gittiğinden beri yüreklerimi daladın. Nereden bilecektin beni? Kardeşimle boynuzladın. Ben de bilmiyordum senin bu çocukla olduğunu. Olmalıydım bana gelin. Allah belanı. Verin. Senin. İkimizin de psikolojisi sen bozdun Parmağında oynattın bizi boş yere yordun Kaldık böyle dımdızlak ve halimiz çok bitti Sana son bir sözümüz var kız biz senin bip bip İkimizin de psikolojisini, İkimizin de psikolojisini de psikolojisi sen bozdun Şunu unutma bir gün geleceğiz kapını çalacağız seni yok edeceğiz be ve sana bu son bir çocuğumuz var sana son bir çocuğumuz kız biz senin bip bip şimdi kardeşim ve ben ortamlara atmaktayız gördüğümüz her güzelden bir alt dudak almaktayız <laughs> Buldun parmağında oynattın bizi boş yere yordun Kaldık böyle dındızak ve halimiz çok bir Sana son bir sözümüz var kız biz seni bir tip MC Kamil ve Hamdi ve Künger, Hamdi Künger.